Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> İnnellezîne keferû yunâdevne lemaqtullâhi ekberu min maqtikum enfusekum iz tud'avne ilel imani fetekfurûn. Sadakallahul azim. Evet, Mü'min Suresi onuncu ayete geldik. Kafirlere şöyle nida edilir. Şüphesiz Allah size olan öfkesi kendi nefislerinize olan öfkenizden daha büyüktür. Çünkü siz imana davet edildiğinizde kabul etmediniz, inkar ettiniz. İnnellezîne keferû yunâdevne ey yevmel kıyamet. Yani kıyamet gününde onlara nida edilir. İzâ dakhalû ennâr. Ateşe girdiklerinde, kıyamet gününde ateşe girdikleri zaman ve ve mekatû enfusehum, nefislerine böyle e, buğz ettiklerinde feyunadihim hazanetun nar, cehennem bekçileri onlara şöyle nida eder. Lemektullahi ekberu min mektikum enfusekum. Evet. Allah'ın size olan buğzu kendi nefsinize olan buğzunuzdan daha büyüktür. Ne demek ey? Lemektullahi enfusekum. Allah'ın size olan, sizin nefislerinize olan öfkesi, buğzu ekberu min maktikum enfusekum. Evet. Sizin kendi nefsinize olan buğzunuzdan, öfkenizden daha büyüktür. Festuğniye bi zikriha merraten. Evet. Şimdi lemektul ekber min maktikum enfusekum. Şimdi burada işaret etti ki bu enfusekum, yani bu enfusekumla ne yaptı? Bu ikinci enfusekumla birinci enfusekumdan istiğna etti yani. Evet. Aslında lemektullahi enfusekum. O enfusekum'u ne yaptık? Zikretmedik. Niye? O ikinci enfusekum'la ondan istiğna ettiğimizden dolayı tekrar ona ihtiyaç kalmadı ihtisaran. Vel mektu eşeddül buğdi. Yani buğzun en böyle son e, nihayet yani. Yani son derece buğz etmek. Ve intisabu iz, yani bu iz, bu izi nasbeden nedir? Diyecek ki bil maktil evveli inde zemahşeri. Evet. Ve intisabu iz tud'avne ilel imani bil maktil evveli inde zemahşeri. Evet. Yani bu e, lemaktullahi iz tud'avne.
Vel mana ennehu yuqal lehum yevmel kıyameti kânallahu yemkutu enfusekum. Allah sizin enfusekumul emmârete bis-su'i vel küfri, küfrü ve o kötülüğü emreden nefislerinize buğz ediyordu. Buğz ediyordu. Hîne kânel enbiyâ'u yed'ûnekum ilel îmâni fete'bevne kabûlehu. Hani siz, peygamberler sizi imana davet ettiğinde siz onun kabuldan çekindiniz ve tehtarûne aleyhil kufra ve e, siz ne yapıyordunuz? Küfrü imana ne yapıyordunuz? Tercih ediyordunuz. Kâne Allah yemkutu enfusekum eşedde mimma temkutunehunne el yevm. Bugün kendi nefislerinize buğz etmenizden daha şiddetli buğz ediyordu. Yani peygamberler sizi imana davet ettiği zaman siz bunu kabul etmiyordunuz ya. İşte Allah Teala o anda, o zaman yani size acayip öfkeleniyordu. Eşedde mimman temkutunehunne el yevme ve entum finnâr. Siz ateşte olduğunuz halde nefislerinize olan buğzunuzdan daha çok buğz ediyordu, öfkeleniyordu yani. İz evka'nekum fiha. Evet. O evka'ne fail o enfusekumul emarete gider. Yani bu e, kötülüğü emreden nefisler, bu nefsi amara sizi ne yaptı? E, fiha bu ateşe ne yaptı? E, dahil eyledi. Ne sebebiyle? Bittibaikum hevahunne, nefislerinizin ihtiraslarına tabi oldunuz, onun peşinden gittiniz ve bu sebeple ateşe müstahak oldunuz. Evet. Vakile ma'nahu, peki bir görüşe göre bu ayetin manası şöyledir. Lemaktullah iyyakumul ane, yani şu anda Allah'ın size olan buğzu ekber min makti ba'dikum li ba'din, birbirinize olan öfkenizden, buğzunuzdan daha büyüktür. Ke kavlihi sümme yevmel kıyameti yekfuru ba'dukum bi ba'din ve yel'anu ba'dukum ba'da. Demek kıyamet gününde o dünyada dost olanlar e, kıyamet gününde birbirlerine buğz edecekler, birbirlerine düşman olacaklar ve birbirlerine lanet edecekler. Keşke ben seni dost edinmeseydim diyecekler. Evet. Çünkü dünyada ve inne zalimine ba'duhum evliya ba'd. Dünyada zalimler birbirlerinin dostudur. Evet. Evet. Bakıyoruz hakikaten şu dünya hayatında günümüzde gerçekten de zalimlerin dostu zalimlerdir yani. Evet. Bakıyorsun ki bugün bu Siyonistler zulmediyorlar, zalimdirler ve onların da dostları kimdir? Yine zalimlerdirler yani. Onlara destek çıkan yine zalim insanlardır. Bu böyledir. Kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Allah'ın emri gelene kadar.
Ve iz tud'avne ta'lilun. Bu ve iz tud'avne illet makamındadır. Ve kâle Cami'ul Ulum. Evet. Burada musamaha vardı. Yani sahibu kitabı Cami'ul Ulum. Cami'ul Ulum bir kitabın ismidir. Asıl kitabın ismi e, Düsturul Ulema'dır. Düsturul Ulema ya da Cami'ul Ulum fi Istilahatil Funun. Evet, Cami'ul Ulum fi Istilahatil Funun adlı bir kitap vardır. P D F'si var tabi, internet ortamında bulabilirsiniz. Abdu Rabbin Nebiyyi, yani Nebinin Rabbinin kulu. Öyle bir ismi, acayip de bir ismi var bu kitap sahibinin. Abdu Rabbin Nebiyyi, o da kimin oğludur? İbni Abdu Rabbir Resulü. Resulün Rabbinin kulu. Evet. Ahmet en-Nekri. Ee, bu zat bir kitap yazmış. Tabi alfabetik yapmış. Orada bir yerlerde bahsetmiş bu ayetten konuşurken demiş ki e, bu iz mensubun bi fi'lin mudmerin dalle aleyh lemaktullah. Yani lemaktulan delalet ettiği bir fiil ki yemkutudur. O yemkutunun neydir? Ee, onu ne yapıyor? Yemkutu onu ne yapıyor? Nasb ediyor diyor. Ve kala camil ulum ve gayruhu, ki gayru dedi, dedi e, Ukber'in Et-Tibyan fi İ'rabil Kur'an adlı bir eseri vardır. Genelde İmam Nesefi İ'rab konularını Ukber'in o kitabından, İ'rabul Kur'an adlı kitabından naklediyor. Bakabilirsiniz. Onun da P D F'leri vardır. İz mensubun bi fi'lin mudmerin delle aleyhi lemaktullah ey yemkutuhumullahu hine du'u ilel imani fekeferu. Evet. Onlar imana davet edildiklerinde ve böylece inkar ettikleri zaman Allah onlara ne yapıyordu? Acayip bir şekilde buğz ediyordu yani. وَلَا يَنْتَصِبُ بِالْمَقْتِ الْاَوَّلِ. Diyor ki birinci makt, yani لَمَقْتُ اللّٰهِ iz tud'avna. Yani o iz, o birinci makt ile ne yapamaz? E, mensup olamaz. Çünkü makt mastardır diyecek. لِأَنَّ قَوْلَ لَمَقْتُ مُبْتَدَأٌ. Şimdi bu لَمَقْتُ mübtedadır. Ki ve mastarın. E, makt mastardır. Makate yemkutu makten. Ve haberuhu ekber min maktikum. Haber de ekber min maktikum enfusekumdur. E fela ya'malu fi iz tud'avne. E diyor bu makt o izde amel edemez. Niçin? Liyenel mastara ki maktır burada. İza uhbire anhu. Şimdi biz bu makt ile neden haber verdik? Allah'ın yani Allah'ın öfkesi kendi nefsinize olan öfkenizden daha büyüktür. Bak haber verdik. Bu. Ekberülen onda ne yapıyorsun? İhbar ediyorsun.
İze uhbira anhu, e, tamam ondan ihbar ettik. Lem yecuz en yeteallaka bi şey'un yekunu fi salati. Demek ki mübteda haberini aldığı zaman demek ki tamamlanmış oluyor. E, tamamlanmış olduktan sonra daha başkasına taalluk ettiremezsin. Demek başkasına taalluk ederse demek daha noksandır, bir şeye ihtiyacı vardır. O anlaşılıyor. Evet. Söylüyor zaten. لِأَنَّ الْاِخْبَارَ عَنْهُ يُؤْذِنُ بِتَمَامِهِ. Şimdi biz e, mübtedadan ihbar ettik. Demek ki bu kelam Zeydun kaimun. Kelam tamamlandı yani mesela. Burada da لَمَقْتُ اللّٰهِ اَكْبَرُ مِنْ مَقْتِكُمْ. Kelam tamamlandı. E ve ma yeteallaku bihi. E sen bir de kalkarsan izi de o makta taalluk ettirirsen, onu mamul yaparsan bu yuzinu bi noksanihi. Demek ki daha e, bir şeye ihtiyacı var. Daha demek cümle tamamlanmamış. E ne oldu? Tenakud oldu. Cümle tamam oldu, tamam olmadı gibi oluyor. Ve la bisani, biz ikinci maktle de ne yapamayız? Ona taalluk ettiremez. Yani ikinci makt onu ne yapamaz? Ona amel edemez. Niçin? İhtilaf-ı zamaneyni. Çünkü iki zamanlar farklıdır. Çünkü ve haza niçin farklıdır? لِأَنَّ مَقَتُ أَنْفُسًا فِي النَّارِ. Çünkü iki, ikinci makit ateşte oluyor, cehennemde oluyor. O da ahirettedir. E ve kad du'u ilel imani fid dünya. E halbuki e, istud'aune ilel imani. Bu imana davet edilmeleri cehennemde olmuyor tabi. Dünyada olmuş. Bak zamanlar farklıdır. Bu cihetten o da olmaz diyor. Evet. Fetekfurun. Yani fetusirrune alel küfri. Zaten küfür etmişler. Yani küfürlerinden ne yapıyorlardı? Değil ki peygamberler onları davet ettiklerinde küfre girdiler. Değil. Belki onlar o küfür halinden ayrılmadılar demek istiyor. Fetusirrune alel küfri. Tabi ama en rahat i'rab açısından en rahat olan bu izi uzkuru, uzkura taalluk ettirmek en rahat olur yani. Yani hatırla yani. قَالُوا رَبَّنَا أَمَتَّنَا اثْنَتَيْنِ وَأَحْيَيْتَنَا اثْنَتَيْنِ فَاعْتَرَفْنَا بِذُنُوبِنَا فَهَلْ إِلَى خُرُوجٍ مِنْ سَبِيلٍ. Kalu derler ki Rabbena, yani cehennemde şöyle diyorlar. Rabbena, ey Rabbimiz, emettena isneteni, bizi iki kere öldürdün. Ve ahyaytena isneteni, iki defa dirilttin. Ey imateteyni ve ihyateteyni. İşaret etti ki bu isneteyni e, mahsuf bir mef'ul mutlakın sıfatıdır. Evet. Ya kendi fiilinden ev mevteteyni ev hayaten ya da kendi fiilin dışındaki şöyle gibi. E, ve enbetehu nebaten hasenen. Bazen bu konu geçmişti. Bazen e, kendi mastarın dışında e, mastarlı anlamda ne yapılabiliyor? Mef'ul mutlak olabiliyor yani.
Peki bu iki öldürmeden murat nedir? Ve erada bil imateteyni halakahum emvaten evvelen. Allah Teala ilk önce onları ölü olarak yarattı. Daha dünya hayatına, dünyaya daha e, vücuda gelmeden önce Allah Teala onları ölü olarak yarattı. Ve imatetehum, yani erada bil halkahum emvaten ve imatetehum inde inqidai acalihim. Bir de onları ecelleri e, bittiği anda öldürmek budur. E vasahha en yusamma. E peki biri der ki ya o daha dünyaya gelmeden önce ölülerdi. E orada öldürme yok. Zaten ölü haldeler. Yani bir hayat yok ki sonradan ölüm olsun. E diyecek ki yani o ölü olarak yaratılmaları imate olmalı, olmakla isimlendirmek sahihtir. Şu cihetten diyecek şimdi. وَصَحَّ أَنْ يُسَمَّا خَلْقُهُمْ أَمْوَاتًا إِمَاتَتَانْ كَمَا صَحَّ أَنْ يُقَالَ سُبْحَانَ مَنْ صَغَّرَ جِسْمَ الْبَعُودَةِ وَكَبَّرَ جِسْمَ الْفِيلِ. Ya sen diyorsun ki o sivrisineğin cismini küçük yaratan, küçük yapan ve filin cismini de büyük yapan Allah şanı ne yücedir. Halbuki diyecek وَلَيْسَ سَمَّتَ نَقْلٌ مِنْ kiberin ila sigarin, yani büyüklükten küçüklüğe nakil yoktur. Mesela Subhane men sagara cismel ba'udeti. Evet, sivrisineğin cismini küçük kılan. E, der ki sivrisineğin vücudu büyüktü, sonradan küçüldü. Bu kastı belki o şekil yaratıldı. Ya da e, filin e, cismini büyüt yapan. Demek fil ilk önce küçüktü, sonra Allah Teala onu büyüttü. Bu mana kastedilir. Belki Allah Teala iptidaen öyle yaratmış. وَلَيْسَ سَمَّتَ نَقْلُ مِنْ كِبَرٍ اِلَى صِغَرٍ وَلَا مِنْ صِغَرٍ اِلَى كِبَرٍ. وَالسَّبَبُ فِيهِ. Peki buradaki sebep ne? Yani niçin bu şekil söyleniyor? Enne sigara vel kibere, diyor küçüklük ve büyüklük caizane alel masnu'ul vahidi. Yani tek bir mahluk üzerine büyüklük de küçüklük de caizdir. Yani Allah Teala büyük de yaratabilir. Yani Allah Teala sivrisineği mesun vahid, yani sivrisinek diyelim. Ya da fil diyelim, fark etmiyor. Allah Teala sivrisineği küçük de yaratabilir, büyük de yaratabilir. Bu caizdir. E feiza ihtara sani'u, Allah ki sani yaratıcı tercih ettiğinde ahadel caizeni, mesela sivrisineği küçük yaratmayı tercih etti. E fakat sarafel mesnu'a anil caizil ahara. Hani o mesnu, yani demek sivrisineği sarf etti, o büyüklükten onu sarf etti. Yani onu büyük kılmadı, küçük kıldı demek. Bu olmuş oluyor. Sanki fecu'ile sarfuhu anhu, o sivrisineği o büyüklükten sarf etmesi kenakli anhu, sanki bir nakil gibi oldu. Yani sanki büyüklükten küçüklüğe nakil oldu bak. Evet.
E burada da öyle. Sanki Allah Teala onları ölü olarak ya daha dünyaya gelmeden ölü olarak onları e, ölü olarak tercih etmesi sanki o e, hayattan ölüme nakil gibi olmuş oldu. Sanki bir öldürme gibi oldu. Evet. Ve bil ihya'i ihya'eteyni, peki iki dirilme, diriltme nedir? El ihya el ula, el ihya'etil ula ve ihya'etel ba'si. Evet. Demek birinci hayat, yani ölüdük, Allah Teala bizi diriltti. Yani daha anne, mesela annemizin karnında değilken biz ölüydük. Allah Teala bizi dünyaya getirdi. Hani dünya hayatına geldik. Bu birinci ihya. İkinci de öldük. Dirilme ihyası. Ba's ihyası. Ve bil ihya'eteni el ihya'etel ula ve ihya'etel ba'si. Ve yedun ali kavluhu ve kuntum emvaten fe ahyakum. Bak ayet ona işaret. Siz ölüydünüz. Hani bu mesele geçmişti. Siz ölüydünüz ya da babanızın e, atalarının sulbündeydiniz. E, daha dünya hayatına gelmeden siz ölüydünüz. Allah sizi diriltti. Sümme yumitüküm, sonra eceliniz geldi öldürdü. Sümme yuhyikum, e, İsrafil aleyhisselam sura ikinci üfürdüğü zaman haşr için gene diriltti sizi. İşte bu ayet ona işaret ediyor. وَقِيلَ الْمَوْتَةُ الْاُولَى فِي الدُّنْيَا وَالثَّانِيَةُ فِي الْقَبْرِ بَعْدَ الْاِحْيَاءِ لِلسُّؤَالِ. Diyor ki birinci ölüm dünyadadır. Yani ecelimiz geldi, öldük. Kabire girdik. Allah Teala tekrar bizi sual için, kabir sual için diriltti. Ondan sonra tekrar sualdan sonra tekrar öldük. Ondan sonra tekrar dirildik yani. Onu diyor. وَقِيلَ الْمَوْتَةُ الْأُولَى فِي الدُّنْيَا وَالثَّانِيَةُ فِي الْقَبْرِ بَعْدَ الْاِحْيَاءِ لِلسُّؤَالِ. Yani sualdan sonra demek o zaman o önceki ölüm ölüm sayılmıyor. O ölüm değil, onu saymıyor. Çünkü orada öldürme yok. Daha dünya gelmeden önceki o ölüm onu saymıyor bu ikinci görüşe göre. Demek birinci birinci ölüm e, dünyadaki ölümümüz. İkinci ölüm nedir? İkinci ölüm de kabir için e, şey sual için kabirde diriliyoruz. Sualdan sonra tekrar ölüyoruz. Bak iki ölüm oldu. Vel ihya'l evvelu ihya'u fil kabri. Birinci hayat kabirdeki ilk yani sual için dirilmemiz. Sonra ölüyoruz, tekrar haşr için dirilmemiz. Evet. Ba'da mevti lis-suali ve sani lil ba'si. Evet. Bu daha kolay. O zaman hiç e, tekellüfe de gerek kalmıyor. Evet.
Fa'tarafna bi zunubina. Ya Rabbi günahlarımızı itiraf ettik. Diyor. Fa'tarafna bi zunubina lima ra'avul imatete vel ihyaya kad tekerrara aleyhim. Baktılar ki o öldürme ve dirilme onların üzerine tekrar tekrar e, tekrarlandığından dolayı e, alimu lemma ra'av, o zaman lemma diyelim, alimu e, şey cevap gelecek. Lemma ra'avul imatete vel ihya kad tekerrara aleyhim alimu ennallaha kadirun alel i'adeti. E, baktı ki Allah Teala öldürüyor, diriltiyor. Demek ki Allah Teala e, iadeye gücü yeter. Bunu bildiler. Kema huve kadirun alel inşai. Allah nasıl ki yoktan var etmeye kadir olduğu gibi e, yok olduktan sonra da iade etmeye kadirdir. Fa'tarafu bizunubihim. Böylece günahlarını itiraf ettiler. Elleti iktarafuha, o günahları kazanmışlardı. O günahlar nedir? Min inkaril ba'si ve ma tebi'ahu min maasihim. Hani öldükten sonra dirilme inkar ediyorlardı ve buna bağlı olarak da günah işliyorlardı. Çünkü insan e, öldükten sonra dirilmeyi inkar ederse günah batağında dalar gider. Ama kişi bilirse ki öldükten sonra bir bas vardır, hesap vardır, kitap vardır, o zaman günahlarda dalmaz. Ama bunlar işte o dirilmeyi, o hesabı inkar ettiklerinden dolayı günahlar peşinden ne yapmış? Gelmiş yani. Onu demek istiyor. Fehel ila hurucin min sebil. Yani fehel ila hurucin minen nar. Ey ila nev'in minel huruci. O huruc seri'in ev bati'in. Niçin huruc? Linetehallasa. Bu ateşten kurtulmak için. Kurtulalım yani. Bu işareti buradaki tenvin, tenvin, hurucindeki tenvin nev'iyeti ifade ediyor. Yani ila nev'in minel huruci. O huruc ki o nev' seri' ya da bati. Hızlı ya da yavaş. Min sebil. Min sebilin kattu yani. Yani fehel ila hurucu min sebilin kattu. Emil ye'su vaki'un dune zalik. Evet. Ya da bunun önünde artık bir yes var, yani ümitsizlik var. Yani bir çıkış mı var yoksa bir ümitsizlik mi var? Evet. Fela huruca ve la sebile ileyhi. Demek ki ne huruc var ne de sebil var. Demek ki buradaki istifham istifham hakiki değildir. Yani istifham hakiki olsa yani sorarlar acaba çıkabilir miyiz? Zaten bildiler yani çıkamayacaklarını. Yani bu e, diyorlar ki fel ila hurucu min sebil, bu Ve haza kelamu men, yani bu fehel ila hurucu min sebil, bu öyle bir kişinin kelamı ki, kişilerin kelamı ki galabe aleyhil ye'su, artık ona ümitsizlik galip olmuş. Daha kurtulamayacak biliyor. Peki ve innema yakuna zalike tahayyuren. Artık öyle şaşırmışlar ki, öyle gaflet gaflete dalmışlar ki, öyle dehşet içindeler ki fehel ila hurucu min sebil diyorlar yani. Yoksa buradaki o istifhamı kastetmiyorlar. Yani buradaki işaret ediyor ki istifham hakiki değildir. Ve lihaza ca'al cevabı ala hasabi zalike ve ve kavlu zalikum bi ennehu. Yoksa mesela fel ila hurucu min sebil naam ya da la gelmedi. Normalde istifhamda buna gelir yani. Sen sorduğun zaman evet ya da hayır. E burada istifham istifhamın e, o hakikati kastedilmediğinden dolayı o e, yes, ümitsizliğin ümitsizliğin şeyi geldi, cevabı geldi. Yani bugün siz ne ümitsizsiniz? Allah Teala onu beyan ediyor. Diyor ki Zalikum bi ennehu iza du'iyallahu vahdehu keferdum. Diyor siz işte bunun sebebi, yani bu cehennemde çıkmamanızın sebebi, ebedi kalmanızın sebebi nedir? Siz dünyada e, tek olan Allah'a çağrılıyordunuz. Yani Allah'a tek ibadet edin. Ortaklar koşmayın, siz inkar ediyordunuz. Ve yüşrek bi tu'minu. Ona şirk koşulduğunda siz iman ediyordunuz. Yani Allah'a olan ortakları kabul ediyordunuz. Evet. İşte bunun sebebi budur. Evet. Ya demek ki fehel ila hurucu min sebilin manası nedir? Yani biz artık cehennemde ebedi kalacağız. Bizim için bir çıkış, bir kurtuluş yoktur yani. Fehel ila hurucu min sebil. Evet. Zalikum bi ennehu iza du'iyallahu vahdehu kefertum ve yüşrik bi tu'minu. Ey zalikumul lezi entum fihi. İçinde bulunduğunuz bu durum, yani bu cehennemde ebedi kalmanız. Bir de ve en la sebile lekum ilel huruci kattu. Ebediyen huruca bir çıkış, bir yol da yok. Bunun sebebi bir sebebi küfrikum bi tevhidillah. Allah'ın tevhidini inkar etmeniz ve imanikum bil işraki bihi, ona ortak koşulmayı da e, kabul etmeniz. Fel hukmu bugün lillah. Hüküm Allah'ındır. Haysu hakeme aleykum bil azabi sermet. Yani ebedi azabı size ne yapmış? Ebedi azabı size e, hüküm vermiş. Yani cehennemde ebedi kalacağınız. Bu hükmü kesinleştirmiş. O Allah ki el-Ali, yani el-Ali şa'nuhu, şeni yüce olan. Fela yuraddu kadauhu, onun hükmü, kazası reddedilemez. Geri çevrilemez. El-Kebir, el-Azimu sultanuhu. Evet. Fela yuhaddu cezauhu. Onun cezası sınırlandırılamaz. Yani onun künhünü Allah bilir yani.
Ya da şöyle mana yapabiliriz. Fela yuhaddu cezauhu. Yani onun cezası, onun cezası şey yapılamaz. E, engellenemez. Yani Allah Teala o cezayı verecekse kimse ona mani olamaz. O manada verilebilir. Ve kâne haruriyetu. Bunu da Maturidi'den almış. Tevilatu ehli sünne. İmam Maturidi'nin tefsiri var. Oradan naklediyor. İhtisar etmiş tabi. Haruriye Hazreti Ali'ye karşı çıkan bir tayfadır. Haruriye denmesi o Harura mevkisinde toplandıkları içindir. Tabi bunu tarih kitaplarına bakabilirsiniz. Biz fazla detaya inmeyeceğiz. Çünkü vaktimiz az kaldı. Ehazu kavlehum. Şöyle deme başladılar. La hukme illa lillah. Yani Hazreti Ali e, e, şey iki tane hakem seçmişti. Amr ibn As da diğeri e, Amr ibn As, o diğer sahabe aklıma gelmedi. İki sahabeyi hakem olarak tayin etti. Onlar dediler ki yok ya biz Allah'tan başka e, hakem kabul etmeyiz. La hakeme illa lillahi illa lillah min haza. Ee, diyor Kânel haruriyete ehazu kavlehum la hukme illa la min haza. Diyor ki bu kavullerini bu ayetten almışlar. Ehazu min haza. Bu ayetten almışlar. Bu ayetten istimal etmişler. Yani la hukme illa lillah, bu haruriler yani bu la hukme illa lillah hükmünü şeyini fel hukmu lillahil alil kebir ayetinden istinbat etmişler. Bunun kısası söyleniyor şeyden. Bu Nesefi'nin haşiyesi vardır. İklil oraya bakılabilir. Ee, oradan bunu ahis etmişler. Ya demişler ki Allah Teala madem kitabında diyor ki fel hukmu lillahil aliyyil kebir. E demek ki la hukme illa lillah. Hazreti Ali'nin hakem tayin ettiği o iki sahabenin hükmünü biz kabul etmiyoruz. Çünkü bu Allah'ın kitabına terstir diyorlardı ve böylece Hazreti Ali'ye karşı çıkıyorlardı. Ve kâle Katade lemma kharaca ehlu Harura, e, yani böyle isyan ettiklerinde kâle Ali radıyallahu anhu men haulâi kile el muhakkimun. Yani Allah'ın hükmünü Allah e, ne yapar? Hükümde Allah'ı kabul edenler, tek kılanlar hükümde. Ey yekulun la hükme illa lillah. Yani şöyle diyorlar. Yekulun la hükme illa lillah. Yani hüküm sadece Allah içindir. Fekale Ali radıyallahu teala anhu kelimetu hakkin. Ebdur hak bir kelimedir. Tamam, la hükme lillah hak bir kelimedir. Ama uride biha batilun. Batıl bir e, maksat bundan, batıl bir amaç bundan e, e, kastediliyor yani. Yani sözleri doğrudur ama bu sözün altında başka şeyler vardır yani. Hazreti Ali tabi zeki, akıllı yani.
Tabi dediğim gibi bunun meselesine e, bakılabilir. Bu Haruriler işte bu ayetten hüküm çıkarıyorlar. Diyorlar ki madem Allah Teala fel hukmu lillahi aleyh kebir demişse demek ki la hukme illa lillah. Bak fel hukmu lillah. Hüküm sadece Allah'ındır. Tahsis var. Ee, Hazreti Ali de e, sahabelerden Amr İbni As ile o diğer sahabe aklıma gelmedi. Haşiye bakarsınız. Ee, o iki sahabeyi hakem kılmış diyor. Biz onu kabul etmeyiz yani. Yani maksat nedir? Hazreti Ali'yi kabul etmiyoruz demek istiyorlar. Yoksa, yoksa e, maksat bu değil. Yani haşa Hazreti Ali bilmiyor ki hüküm Allah'ındır yani. Elbette ki en iyi biliyor yani. Huvellezî yurikum ayatih. Orada kalalım inşallah. on üçüncü ayette. Ve ahiru da'vana enilhamdülillah rabbil alemin.